Jet alayım, jet almazsa.
Reyna alabilir miyim? İzin veriyorsunuz arkadaşlar.
Tabii ki, ne demek. Bir eski şarkılara bak, bir de şimdiki şarkılara bak. Tamam, şimdiki şarkıları yapanların da emeği var, şeyi var, saygı duyuyorum da. Arada ne kadar bir fark var ya. Bilmiyorum. Bazılarınız için, bazılarınız beğenmiyor olabilirsiniz ama küçükken ben de çok fazla sevmiyordum. Bir yaşım ilerledikçe aradaki farkı daha iyi anlıyorum. Seksi cross'um kalmış burada. Bu cross'la mı oynayayım? Hadi bundan oynayalım. 1, 2, 3. Teşekkür ederim.
Spike drop.
Sage, duvarın var mı?
Here.
Heal var mı? Ya sen tam supportsun var ya.
Reloading.
Short'tan bekle, Reyna geldi. Reyna iki tane sağında. Dön dön, hepsi burada. Üç tane, dördü de burada, dördü de burada. Sen orada kal, ben baitleyip kaçacağım sana.
Senin cross benim cross'tan 4 tane.
One enemy remaining.
Çak! Gel gel Reyna Reyna. 1, 2, 3. Helal be. Bu senin düzgünlüğün. Teşekkür ederim.
Blocking sight.
Solda, soldaki market. <laughs>
Spike down mid.
Teşekkürler.
Last player standing.
Oops.
Oo, bedava silah.
Ne bileyim kanka, her yeri.
Cross'tan herhalde.
Olabilir, neden olmasın?
One enemy remaining.
Yikes.
Ben Yahudiyim mesela.
I got the spike.
Olabilir.
Olabilir yani.
Onlar da insan.
Tabii canım. Ben mi?
Romanyalı.
Hı.
Spike planted.
Kürt.
Romanya.
Alevi Kürt.
Ah, sus.
Türkçe nereden biliyorsun?
Türkiye'de doğdum büyüdüm.
Gültepe'de ot satıyor kanka. Bu biraz sıkıntılı bir arkadaş.
Oo, daha yukarıdasın.
Kıyacağım.
Oo.
<laughs> Helal.
Clutch.
Oh be, öldü be. Silah da gitti. Neyse.
Fire! Get out of my way.
I've got your trail.
Oh be. Seç beni kaldırdın Seç. Heaven geldi ama.
Your duty is not over.
Cool. One enemy remaining.
İkisi de orada. Bir tane daha orada. Helal be.
Reloading.
Yakın bir tanesi. Sağda olabilir, sağda olabilir.
Reloading. Reloading.
Reloading. Blocking sight.
Here.
Barrier created. Spike carrier is killed.
Spike down B.
I got the spike. Blocking sight.
Heal var mı? Sky.
One down. Heal up, squad.
Raze de burada ya.
Enemy defender spawn. Reloading.
Oh be.
Döndürebiliriz ya. Döndürebiliriz. Zorlamayın, döndür döndür.
İki tanesi burada. Aa, üçü de burada, üçü de burada, üçü de burada. Manyak psikopatlara bak ya.
Spike planted.
Gel gel. Slow bomba atacak buraya. Flash atsana direkt.
Watch this.
Hawk out. Still in sight.
Fire in the hole.
Reloading.
Market market market.
Headshot. Give me those back. Blocking sight.
Market AP gelecek.
Al silah attım.
City AP dikkat edin.
Three.
City.
One enemy remaining. A.
Oo, eline sağlık.
Eyvallah. Çıkıp vuracağım onu bak, kesin pikliyor. Bekliyorum.
Get out of my way.
Bu sefer yok.
Short short short. Hadi adil olsun diyeceğim ama senin ultin de bayağı güçlü yani.
İki attım bekle.
İki tane shortta, bir tane ortada. Sage ile Jett shortta. B'ye baksana, B açılacak. B açılacak biliyorum. Bakıyor sandım bir an, haritaya baktım. Bakmadığını görünce. Bak sana mükemmel bir taktik vereyim mi?
30 seconds left.
Bak buradan buraya flash at. Sonra sağdan git vur adamı.
Clutch.
Ah be.
O yakın olduğunu düşünmedim ki.
Ben de düşünmedim açıkçası.
Hawk out.
Kimse yok kanka.
Şu arkada var sanki. Oğlum ses duydum orada. B B B koş koş, B koşun, bırakın ortayı, bırak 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 bırak. Adamlar kafayı yiyecek, 5 kişi 4 kişi B. Bir tanesi base'di lan. Yanlış mı duydum? Ortada mı duydum?
Oğlum körde vurmazsın ya. Allah'ım çıldıracağım.
No charges left.
One enemy remaining.
Blocking sight.
Öldüm öldüm. Seç seç. Kaçtım. Seç. Heal seç. Seç seç. Orta. Bekliyorlar mı acaba?
Blocking sight. Blocking sight.
Bekliyorlarmış. Bir tanesi B'nin içinde.
Healer down. Gun here.
Öbürü de ortada şurada. Aa orada orada.
Here.
Geldim geldim. Pikleme. Geldi, short geldi. Önüne atladı, senin önünde.
30 seconds left.
There you.
Helal.
Bak.
Enemy spotted mid.
Upper mid var.
İki tane A arkası var.
Bir de smoke geldi, göremiyorum. Short dikkat edin.
A ses var.
Burada bir yerde bekliyor gibi hissediyorum ama. Burada burada.
Here.
Reloading.
30 seconds left. One enemy remaining.
Give me those.
Reloading.
Mm-hmm.
Sağıma bakıyorsun değil mi?
You're nothing.
Evet.
Backside atmış olabilir. Ya da CT'ye.
Reloading.
A var.
Giriyorlar giriyorlar. A giriyor. Ölme ölme ölme. Reyna girme, Reyna girme. Arkalarındayım.
Enemy spotted A.
Spike planted. One enemy remaining.
Stay down.
Burada.
Blocking sight.
Helal.
Lan Reyna kalmış lan. Bilseydim öyle riskli hareket yapmazdım. Bir kişi daha yaşıyor sandım ben.
Oh, was that important? Blocking sight.
Ne? Watch Taha. Prime ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Get out of my way.
Orta çıkıyor galiba. Yo sen misin?
Oh, blocking.
Sağıma geçmedi değil mi? Lütfen sağıma geçmiş olma.
No charges left.
Green'de.
One enemy remaining.
See ya.
Çöz çöz.
Blasphemous. Here. Wall raised.
B var.
Blocking sight.
B.
Boş burası, dön ya. Dön A'dalar. Oğlum buraya gelin işte ya. Oh be.
Hawk out.
<laughs> Sağdaydı en son ama gitti herhalde oradan.
Mid.
I've got your trail.
My eyes are better than yours.
Short'a teleport oldu herhalde. Ya da önünde olabilir smoke'un içinde, solunda, sağında.
Maşallah kanka, bunlar ne böyle ya?
Last player standing.
Onu kaçırırsan na, na, na. Elinize sağlık. İyi akşamlar.
Attackers win.
Senin de iyi akşamlar.
Oğlum bak normal oyunda birisi bu arada burada birisi ya trollüyordu ya tiltti. Surrender atmaya çalışan kimdi acaba? Bir de şeyi getirseler keşke. Surrender atmaya çalışanın kim olduğunu gösterse. Oğlum normal oyunda oynuyorsunuz. Niye tilt oluyorsunuz normal oyunda?